Yeni bir videodan herkese tekrardan selamun aleyküm. Bugünkü videomuzda da yine gündemdeki gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğim. Videomuza geçmeden önce bileceğiniz üzere kanalımız kısıtlama altında. Lütfen videoya başlamadan beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik etmezseniz çok seviniriz. Allah razı olsun. Bir önceki videomuza zaten e, yorum, beğeni yağmurunu tutmuşsunuz. E, bir süre Allah'ın izniyle yani sizleri birazcık yoracağım ama şu en azından kısıtlama kalkana kadar, o Yunanların yapmış olduğu saldırı sonrasındaki kısıtlama kalkana kadar desteklerinizi esirgemezseniz çok memnun oluruz diyorum ve bugünkü ilk konu başlığımıza geldiğimizde yarın Türkiye için çok önemli bir gün. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutluyoruz ve tabii kıymetli dostlar, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı olması vesilesiyle de ülkemizde çok büyük törenler yapılacak. O törenlerden bir tanesi de yarın İstanbul Boğazı'na gerçekleştirilecek. İstanbul Boğazı'nda Türk Deniz Kuvvetleri tarihinin en büyük geçit törenini gerçekleştirecek. Detaylar bir karşımıza gelsin. Neler yaşanacakmış yarın hep birlikte öğrenelim. Cumhuriyet'in yüzüncü yılı dolayısıyla Türk donanmasının İstanbul Boğazı'nda yüz gemiyle gerçekleştireceği tarihin en büyük resmi geçidini Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Ercüment Tatlıoğlu sevk ve idare edecek. Boğaz geçişi sırasında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı da selamlayacak kortejde Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın envanterine henüz girmeyen Türkiye'nin ilk milli fırkateyni T C G İstanbul'un da yer alması planlanıyor. yüzüncü yılda yüz gemi adı verilen resmi geçide T C G Anadolu, T C G Nusret'in yanı sıra on bir fırkateyn, on denizaltı, dört korvet, dört karakol gemisi, on yedi hücum bot, sekiz mayın avlama gemisi, beş akaryakıt gemisi, altı amfibi çıkarma gemisi, on tank çıkarma gemisi ve on sekiz yardımcı sınıf gemi ile dört tane atak botunun kullanılacağı belirtildi. Kısacası Türkiye çok büyük bir gövde gösterisine hazırlanıyor. Tabi bu gelişmeyle birlikte Yunan medyası da diken üstü. Yunan medyasında sabah haberlere şöyle bir göz attığımda Türkler yüz tane gemiyi boğaza yığacak. Türk Deniz Kuvvetleri'nin bu yapacağı çalışmaya Yunan Deniz Kuvvetleri ne kadar hazırlıklı? Türk Deniz Kuvvetleri'nin yapacağı tatbikatta Yunan kuvvetleri de tam teyakkuzda olmalıdır diye kendi aralarında yazıp çizmekteler. Deniz kuvvetlerimizin en büyük geçit törenini Yunanistan'da yakından takip edecek. İkinci konu başlığımıza geldiğimizde Anadolu Ajansı Dimitri Peskov'la bir röportaj yaptı. Röportajın konusu Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılıydı. Dimitri Peskov özellikle Türkiye hakkında Türkiye son yüz yılda oldukça gelişen bir ülke dedi ve bir sürü olumlu açıklamalarda bulundu. Detaylar bir karşımıza gelsin. Peskov neler söylemiş hep birlikte öğrenelim. Rusya Kremlin Sözcüsü Dimitri Peskov Anadolu Ajansı muhabirine Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun yüzüncü yılı nedeniyle açıklamalarda bulundu. Cumhuriyet Bayramı'nın yirmi dokuz Ekim'de kutlanacağını hatırlatan Peskov, bu önemli yıl dönümünde ortaklarımızı içtenlikle tebrik etmek istiyorum ifadelerini kullandı. Ülkesinde Türkiye hakkındaki düşüncelere yer veren Peskov, Rusya'da Türkiye'yi seviyorlar ve başarılarından memnun oluyorlar. Türkiye tarihinin en iyi kazanımlarını koruyup katlamakla kalmadı, geçtiğimiz yüzyılda gelişti, ileri ve etkili bir devlet haline geldi diye konuştu. Rusya ile Türkiye arasında gelişen güvene dayalı Ortaklık ilişkilerine büyük değer verdiklerinin altını çizen Peskov, bu ilişkilerin daha da güçlenmesini umduklarını sözlerine ekledi. Vallahi yalana gerek yok. Hani Rusya'ya yanıp bittiğimizden değil. Hani Türkiye olarak Rusya'yı e, severiz, ederiz. Onları bir kenara koyalım. Zaten yapmış oldukları açıklamalar da bilmem işte e, Türkiye'nin gelişiminden memnuniyet duyuyoruz falan filan. Onlar safsata. Onu bir kere sizlere söyleyeyim ama Rusya'da özellikle de bir Peskov etkisi diye bir şey var. Yani bu tartışılamaz bir gerçek. Peskov şu an Türkiye ve Rusya arasındaki en büyük köprülerden bir tanesi. Kendisi bizim kültürümüzü bizim kadar olmasa bile belki de bizim kadar bilmekte. Devamında Putin'le Kremlin'in sürekli irtibat halinde olması da gerçekten de özellikle de Cumhurbaşkanımız Erdoğan ve Putin ilişkilerindeki en önemli faktörlerden bir tanesi haline getiriyor kendisini. Rusya'ya karşı evet ülke çıkarlarımız doğrultusunda hareket edeceğiz ama hiçbir şekilde duygusal bağ kurmayacağız. Bugünkü üçüncü konu başlığımıza geldiğimizde sosyal medya gelişmelerine uzanacağız. Yine sizler için birbirinden önemli, birbirinden dikkat çekici gelişmeleri bir güzel derledim. İsterseniz detaylar bir karşımıza gelsin. Bugün sosyal medyada neler yaşandı hep birlikte öğrenelim. Bileceğiniz üzere özellikle de Gazze'de şu son günlerde büyük bir iletişim sıkıntısı yaşanmakta. Gazze'de İsrail'in saldırıları altında hayatta kalmaya çalışan bazı kişiler Elon Musk'la X üzerinden iletişim kurmaya çalıştı. Gazze'deki yaşayanlar Elon Musk'a Gazze'ye Starlink uydusu yönlendir diye çağrılarda bulunmuştu. Elon Musk bugün sabah saatlerinde Gazze'ye Starlink uydusu yönlendir çağrılarına cevap verdi. Dedi ki Gazze'de karasal otoritenin kimde olduğu belirsiz. Gazze'de hiçbir terminalin Starlink sistemimizle iletişim kurmadığını biliyor musunuz diye çağrılara bir cevap vermişti. Devamında lütfen durumu araştırın, bu insanlar acı çekiyor ve devam eden durumlarla ilgili dünyayı bilgilendiremiyor diye bir cevap geldi Filistinli kullanıcıdan. Son olarak da Elon Musk dedi ki Gazze'den hiçbir terminal Starlink takım yıldızıyla iletişim kurmaya çalışmadı. SpaceX uluslararası tanınmış yardım kuruluşlarıyla iletişim bağlantılarını desteklemeye çalışacak diye bir açıklama yaptı. Bu açıklama sonrasında özellikle de Gazze'de bulunan Birleşmiş Milletler görevlileri ve devamında uluslararası tanınan yardım kuruluşlarının Starlink bağlantısıyla iletişim kurabilmesinin de önü açılmış oldu. Hazır Elon Musk dedik kıymetli dostlar. Elon Musk sabah saatlerinde yine dünyayı birbirine kattı. Elon Musk bu sefer de yapmış olduğu paylaşımında A B D'yi hedef aldı. Görmüş olacağınız üzere paylaştığı fotoğrafta İran savaş istiyor. Bakın ülkelerini askeri üslerimize ne kadar yaklaştırdılar diye ironi dolu bir paylaşım yapmıştı. Yani burada A B D devletine İran'ın çevresini üslerle çevrelediniz. Fakat devamında İran mı size savaş açmak istiyor diye bir ironi yapmıştı Elon Musk. Dün Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda önemli bir oylama yapıldı. Oylamada İsrail'in Gazze'ye düzenlediği saldırılarla ilgili ateşkes çağrısı konuşulmuştu. Ateşkes çağrısına yüz yirmi ülke onay verdi. on dört ülke red, kırk beş ülke ise çekimser oy kullandı. Evet, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda bir oylama yapıldı. Oylamada bazı dikkat çeken ülkeler de mevcuttu. Onlardan bir tanesi mesela Macaristan'dı. Macaristan Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda İsrail'e yönelik ateşkes çağrısına red oyu verdi. Yani ateşkes istemiyorum dedi Macaristan. Hemen devamında Irak'la Tunus. Irak'la Tunus da çekimser oy kullandı. Devamında ise Azerbaycan. Azerbaycan özellikle tartışılmaktaydı. İşte sosyal medyada İsrail'e Azerbaycan karşılıksız destek veriyor tarzına bazı açıklamalar vardı. Fakat Azerbaycan Filistin'de ateşkes çağrısına kabul oyu verdi Türkiye ile birlikte. Özellikle de Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Yunan destekli lobiler çalışmalarına tam gaz devam etmekte. Mesela son olarak da Yunan medyasında Cumhuriyetçi Senatör Rick Scott, Türk hükümetinin Hamas'ı terör örgütü olarak tanımlamadığı yönündeki ısrarına atıfta bulunarak NATO'nun Türkiye'yi Kuzey Atlantik İttifakı'ndan çıkarma olasılığını ciddi olarak düşünme zamanının geldiğine inandığını belirtti. Şu vakte kadar İsrail'in Filistin mevzularından önce Türkiye ile arasında gerçekten de ılımlı bir atmosfer vardı. Zaten enerji anlaşması dahi imzalamıştık. Geçtiğimiz günlerde bu anlaşma iptal edildi. Neyse, parantezi kapattım. Amerika Birleşik Devletleri'nde bulunan Yunan lobiciler Yahudi lobilerinden çok şikayetçilerdi. Şikayetçi olmalarındaki sebep Türkiye'ye F on altı satışı konusunda İsrail lobileri, Yahudi lobileri Türkiye'ye F on altı satılmasını destekliyordu. Fakat Yunanlar hiçbir şekilde F on altının satılmasını istemiyordu. Tabi bundan sonra özellikle de meydan birazcık boş kaldı. Yani Yahudi lobilerinin artık F on altı satışında Türkiye'yi desteklemesi bence pek muhtemel değil. Bu boşluğu gören özellikle de Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Yunan destekçisi, Yunan lobisi destekçisi senatörler de sürekli böyle işte Hamas mevzusundan Türkiye'yi vuraraktan Türkiye'ye F on altı satışını tamamıyla iptal etmek istiyorlar. Boşluğu kendileri kapatma derdindeler. Onlar da kendilerince bir lobicilik yarışı içerisindeler. Bunu da belirtmek isterim. Milli İstihbarat Teşkilatımız durdurak bilmiyor. Milli İstihbarat Teşkilatımız hudutlarımızda görev yapan Türk güvenlik güçlerini hedef alan eylemlerin faili P K K Y P G Derik Tugay sorumlusu Şibli Derik Kod adlı Muhammed Azo'yu gerçekleştirilen nokta atışı operasyonla etkisiz hale getirdi. Güvenlik güçlerimize karşı eylemleri bulunan Şibli Muhammed Azo örgüt bünyesinde Tugay sorumlusu olarak görev yaparken sıfır yedi sıfır dokuz iki bin yirmi iki tarihinde Suriye Derik'te A B D güçleriyle yaklaşık iki yüz elli Y P G P K K terör mensubunun katıldığı ortak tatbikatın koordinasyon sorumlusu olarak görev almış ve A B D askerleriyle samimi pozlar vermişti. Bugünkü sosyal medya haberlerimizin son kısmında Yunanistan yönetiminin Türk vatandaşlarına Ege adalarında bir yıl süreli kapıda vize uygulaması hazırlığında olduğu öğrenilmiş. İddia Hürriyet'e aitti. Yunan basınının duyurduğu bilgilere göre kapıda vize Rodos, Midilli, Sisam, Sakız, İstanköy, İleryoz ve Meis adalarında uygulanacakmış. Fark ettiniz değil mi sizlere aktarmış olduğum son haber ne kadar acı, ne kadar üzücü. Fakat buhrana kapılmayalım. İnşallah o günler de gelecek. Evet biliyorum, Meis adasına bir Türk vatandaşının işte bilmem bir yıllık vize, işte kapıda vize falan filan. Oralar bizim toprağımız, bizim toprağımıza vize alıp mı gideceğiz? Hem de Yunanistan'dan. E, oraya gidenden de ben şüphe ederim. Yani bu aslında Yunanistan'ın bulunmuş olduğu konumu da kanıtlamak, kabul etmek anlamına gelmekte. Bu gerçekten de acı bir haberdi. Fakat inşallah e, gelişen Türk savunma sanayisiyle birlikte işgal altında olan Ege adalarımızı da bir gün mutlaka özgürleştireceğiz. Oraya Türk bayrağını, şanlı Türk bayrağını dikeceğiz. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Fakat o zamana kadar çok çalışmamız şart diyorum ve bugünkü bana ayrılan sürenin de sonuna gelmiş oluyoruz. Eğer kanalımıza ilk defa gelmekteyseniz kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Videomuza gerçekten beğenmişseniz aşağıda bulunan beğen butonuna basarsanız bizleri oldukça mutlu edersiniz.
Tekrardan yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramınızı en içten dileklerimle kutladığımı belirterekten Allah'a emanet olun. Her şey istediğiniz gibi olsun. Sağlıcakla.